Süleyman Yılmaz'ı babam değil. Ben öldürdüm. Babam beni dar almak için suçu üstlendi. Asıl katil benim. Mahir, Salonu boşaltacağım böyle giderse. Mahir Bey, bu itirafınızın doğuracağı neticeleri biliyorsunuz değil mi? Evet hakim hanım. Pekala, o vakit anlatın bakalım. Nasıl öldürdüğünüz var sadece? O gün nişanım vardı. Bu münasebetle İsmetle berbere gitmiştik. Haber geldi. Başsavcının beni çağırdığını öğrendim. Davete iştirak edip adliyeye geldim. Süleyman Bey'in odasının önünde kimse yoktu. Serra Hanım'ı da göremedim. İçeriye kolayca girdim. Sonra beni neden çağırdığını anlattı. Annemle alakalı hadiseleri anlatınca kendimi kaybettim. Aramızda tartışma çıktı. Sonrasında çok sinirlendim, öldürdüm. Peki. Tıraş olurken yanınızda olduğunu iddia ettiğiniz İsmet Bey burada mı? Evet, hakim hanım. Mahir Bey'in anlattıklarına tanıklık edecektir. Pekala. Mahir Kara'nın ifade ettiklerine tanıklık etmesi için İsmet Ertekin'in dinlenmesine karar verildi. Buyurun İsmet Bey. Evet İsmet Bey. Cinayet gününü bir de sizden dinleyelim. Daha sonra Mahir dükkana geri döndü. Bana kimseye dükkandan ayrıldığımı söyleme dedi. Ben de söylemedim. Kan kardeşimdir. Canımdır. Ona derse boynum kıldan incedir. Benim söyleyeceklerim kadar hakim abi. İsmet Bey. Mahir Kara o gün Süleyman Yılmaz'ı öldürdüğünü size itiraf etti mi? İsmet Bey. Sualimi anladınız mı? Mahir Kara o gün cinayeti size itiraf etti mi? Ee, yok. Hayır. Söylemedi. Emin misiniz? Sözlü ifade edin. Söylemedim. Pekala. Oturabilirsiniz. Hakim Hanım kesin cezamı. Bas savcıyı ben öldürdüm. Babam masum. Bu vakte kadar yalnızca beni korumak istedi. Artık bu yükü taşıyamam. Yalan! Yalan muhakeme hanım. Benim oğlum katil değil. Babam yapma. Asıl sen yapma. Sus. Yakma kendini. Başkasının günahını sahiplenme. Alnına kara çalma. Allah yeter ama. bak. Evvela Şimdi evladımı alma ne olur. Benim sakin. Ne olur. Sizin sakin Anne. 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 <laughs> Karar vermek için duruşmaya 15 dakika ara Konuşmak yok. Ne vakit kendini kaderden büyük görmeye başladın Mahir Efendi? Bu ne kibir? Bey Baba, konuşmak yasak dedik. Neyse işin beş dakikada hallet, yoksa başka da edersin. Hadi benden korkmadın. Allah'tan da mı korkun kalmadı? Can aldım diye yalan söylemek ne demek? Alın yazısını değiştirmeye kalkmak ne demek? Kendi canına kıymışsın, günah işlemişsin. Boynunu, yağlı organı bile isteye geçirtmişsin. Aynı hesap. Baba. Derhal. Derhal hakim hanıma çık. Ben yalan söyledim. Kimsenin kılına dokunmadım. De, hesabı kapat. Yoksa... Mahir diye oğlum yok benim derim. Baba ne olur dedin. Ne dersen de kabul etme Mahir. Bunun affı yok. Canın telafisi yok. Evlat evlatlığını bilecek baba babalığını. Bugüne kadar hep geri durdurdun beni. Ama bu başka. Hazır askerliğimi? Seninle tek bir kelam etmem bile yasak. Hep öyle değil miydi zaten Hakim Hanım? Ne yapıyorsun sen Mahir? Neden ben öldürdüm dedin? Feride... Karşındakinin ben olduğumu unut. Adaletinde kaleminde de keskindir senin. Hiç tanımadığım bir adam gibi yargıla beni. Vakit kazanmaya çalışıyorsun. Sonuçta karar hemen infaz edilmeyecek. Belki de aylar sürecek. Bu sırada hem baban dışarıda olacak. Hem de sen bir çıkış yolu arayacaksın. bu senin son görüşün olacak. sonra Kader Hanım'ın evine gittim bir kez daha. Hatta bir itfaiye erbabımdan rapor istedim. Belki bu yangının bir kundaklama olduğunu ispat edebilirim diye. Ailene kurulan tuzağı bozacaktım. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını kanıtlayacaktım. Bana inanmışsın. Ne önemi var ki? Hafiyelik yapmışsın. Bir hikaye uydurmuşsun. Suçu üzerine alıyorsun. Bütün memlekete rahmetli başsavcıyı ben öldürdüm diye ifşa ediyorsun. Suçsuzluğunu kanıtlayacak tek bir delil yok. Cinayet sebebim var. Tanığın var. ...bana kalemini kırdırtacaksın. İdamına benim adımı yazdıracaksın. Neden? Neden Mahir? Neden bunu yapıyorsun? Neden seni seven herkes... Şansın var. Şimdi içeriye gir ve biraz önce söylediklerini inkar et. Beni bırak. Ceza bir kes, benim kalemimi kır. Ama babama hüküm vermem. Hekim Hanım, hemen odanıza gelmeniz gerek. Bir misafiriniz var, sizi bekliyor. Savunma ve iddia makamı hazır. Mahir Kara'ya başka soruları olup olmadığı soruldu. Soruları olmadığını beyan ettiler. Mahir Kara, beyanlarınız hala geçerli mi? Evet hakim hanım. Mahkemeyi yanıltmanın suç olduğunu biliyorsunuz, değil mi? Gayet iyi biliyorum hakim hanım. Pekala. O zaman size son bir sualim var. Buyurun. Cinayet günü rahmetli başsavcı öldürülmeden önce biz birlikte kahve içmiştik. Ben yanlışlıkla kahveyi üzerine dökmüştüm. Gömleğine. Bariz bir lekeydi. Görmüş olmalısınız. Evet gördüm. Peki. Leke tam olarak neredeydi? Sizin de söylediğiniz gibi gömleğindeydi hakim hanım. Evet ama tam olarak neresindeydi? Mahir Bey. Yanlış hatırlıyorsam düzeltin. Siz odaya girdiğinizde Süleyman Başsavcı ile tartıştığınızı ve aranızda bir arbede çıktığını söylemiştiniz. Öyle değil mi? Evet öyle. O zaman lekeyi görmüş olmalısınız. Leke gömleğin neresindeydi? düşün isterseniz. Göğsünde. Yani. Göğsünün ortasında. Ortasındaydı. Ne kadar büyüklükteydi? El ayası kadar. Mahir Bey siz o gün adliyeye hiç gelmediniz. Süleyman Bey'i de öldürmediniz. Yalan söylüyorsunuz. Ve belli ki yalanınıza o gün yanınızda olan İsmet Bey'i de katıyorsunuz. Hakim Hanım belki yanlış hatırlıyor olabilirim. Bu mümkün değil. Böyle bir hadise hiç yaşanmadı çünkü. O gün ne Süleyman abiyle kahve içtik ne de ben böyle bir sakarlık yaptım. Zaten bu salonda onu tanıyan herkes bilir ki... ...rahmetli kalp rahatsızlığı yüzünden bir yudum bile kahve içemezdi. Size mahkemeye yanıltmanın suç olduğunu söylemiştim Mahir Bey. Ama siz ısrarla bu tavrınızı sürdürdünüz. Zaten adaleti yanıltmak ve dolandırıcılık suçundan bir davanız daha var. Bundan sonra mahkeme heyeti ve adalet mekanizmasını hafife alırsanız bedelini çok ağır ödersiniz. Şimdi duruşmanın sonuna kadar sessizliğinizi koruyun. Tanık olarak emekli itfaiye şefi Erol Bey'i çağıralım. Erol Taşdemir. Erol Taşdemir. tespiti yapıldı. Erol Bey. Sizden Nihan Altun ve kızının öldüğü yangınla alakalı bir rapor istemiştik. Siz de raporunuzu mahkeme heyetine sundunuz. Mesleğinizin erbabı olarak... ...bu yangınla alakalı kanaatiniz nedir? Hakim Hanım. Evin içini araştırdığınız vakit... ...hadise tüp patlamasından kaynaklanmış sanılabilir. Dolayısıyla genç arkadaşlarım... Bu yönde rapor vermişler. Fakat ben evin çevresini araştırdığımda bu şişeden üç tane buldum. Ayrıca ateşleyici mühimmat. Belli ki yangını çıkarmak için kullanılmış. Bu üçü ya eve isabet ettirilememiş ya da yanlışlıkla unutulmuş. Evi dönüp tekrar incelediğimde de bu kanaatimi güçlendiren kırık cam şişeleri buldum. Soruşturulurken muhakkak eve ait zannedilmiş. Pencere camıyla birbirine benzetilmiş. Detaylı olarak bakılmadığında anlaşılması zor bir durum. Dolayısıyla kundaklama değildir denmiş. Amma nelerken... ...yan altın ve kızının ölümüne sebep olan yangın... ...bir kundaklamadır. Kasıt var diyorsunuz yani? Evet Hakim Hanım. Benim kanaatim bu yöndedir. Pekâlâ. Teşekkür ederiz. Yerinize oturabilirsiniz. tanık dinlendi. Deliller ve tanığın ifadesiyle Nihan Altun'un kızı vasıtasıyla Nihan Hanım'ın davayı direkt ilgilendiren bir dosya bulduğunu, bu dosyanın Süleyman Bey'e ait olduğunu ama Nihan Hanım'ın ve kızının susturulmak için öldürülmüş olma ihtimalinin bulunduğuna kanaat getirildiğinden mahkeme heyeti, Nazif Kara üzerindeki suçlamaları da etkileyeceğini düşünülmesi sebebiyle sanığın tutukluluğunun devamına Ayrıca soruşturmanın derinleştirilmesi için yeni delillerin ve ifadelerin incelenmesi için duruşmanın 15 Mayıs 1974 saat 9:30'a ertelenmesine karar verilmiştir. Annem, ne demek şimdi? Babam kurtulabilir mi? Feride, kalemi bugün de kırmadın. Süleyman abinin ruhunu yine incittin. Yeter artık bu katili korudu. Savcı Bey özür dilerim. Aytel kızım. Hah Safiye teyze. Ne oldu? Benim. Anlatırım kızım anlatırım. Şuraya oturalım da. Tamam. Otur gel. Nazım Peres Çiğdem'i da öldürdü. Hakim hanım kalemi kırsa ait ne olacaktı? Ben bu başsavcıyı siz mi öldürdünüz? Babaannesini pekmekle kovduk mu vay be? Pişman mısın? Zor Aynı cezaevi aracıyla gelmedim mi bunlar? Niye ayrı ayrı gidiyorlar? Ayrı cezaevine gidiyormuş Mahir Kara. Nakledilmiş. Hangi cezaevi? Bayrampaşa cezaevi.